Evet arkadaşlar, ev egzersizlerimize terabant antrenmanlarıyla son veriyoruz. Terabant antrenmanlarımız iki aşamadan oluşacaktır. Birinci aşamasında çift kol egzersizleri, ikinci aşamasında ise tek kol egzersizleriyle antrenmanımızı bitirmiş olacağız. Antrenmanın başında dediğimiz gibi evde kal, antrenmansız kalma. Evet, çift kol antrenmanlarımıza şu hareketle başlıyoruz. Olabildiğince gergin şekilde bandı alıyoruz. Kollarımızı fazla kaldırmadan geriye doğru omuzlarımızdan presliyoruz. Bu hareketi 3 set 20 tekrar olacak şekilde tamamlıyoruz. İkinci hareketimiz göğüse çekiş hareketi arkadaşlar. Hareket görüldüğü gibidir. Bandı gergin seviyeden geriye doğru çekiyoruz. Bu hareketi de 3 set 20 tekrar olacak şekilde tamamlıyoruz. Evet, terabant antrenmanlarımıza 3. hareketimize devam ediyoruz. Başlangıç hareketimizin tersini bu kez şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Kolları fazla kaldırmadan omuzlardan öne doğru presliyoruz. Bu hareketi de 3 set 20 tekrar olacak şekilde tamamlıyoruz. Evet, göğüs sıkıştırma hareketimiz arkadaşlar. Bandı olabildiğince gergin şekilde alıyoruz ve önde birleştiriyoruz. Kollarımız, dirseklerimiz geride kırılıyor, öne doğru düzleşiyor. Bu hareketi de 3 set 20 tekrar olacak şekilde tamamlıyoruz. Evet, terabant serimizin 5. hareketi arkadaşlar. Bench press hareketinin terabantla yapılış şeklini gösteriyorum. Şu şekilde öne doğru göğüsten presliyorum arkadaşlar. Diğer egzersizlerde olduğu gibi bu egzersizde 3 set 20 tekrarla kol egzersizlerimizin son hareketi triceps egzersizi.
Arkadaşlar, çift kol.
Bu harekette dikkat etmemiz gerekenler dirsek pozisyonumuz. Çok fazla açık veya çok fazla kapalı olmaması gerekiyor. Hareketi şu şekilde devam ettiriyoruz. 3 set 25 tekrar olacak şekilde hareketi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, çift kol egzersizlerimiz bitti. Şimdi tek kol egzersizlerine geçiyoruz.